Doğal güzellikleri ve çeşitliliğiyle dünyanın en etkileyici dağ silsilesinden biridir. Bu belgeselde bu görkemli manzaraları ve yaşamı keşfedeceğiz. Yüksek zirveler, kayalık vadiler, buzullar ve derin ormanlar. Kafkasya Dağları, yüzyıllardır yeryüzünün en heybetli manzaralarından birini sunuyor. Dağların yüksek zirveleri, zengin biyolojik çeşitlilikleriyle göz kamaştırıyor. Dağ keçileri, kartallar, vahşi çiçekler ve diğer doğal yaşamın izleri. Bu muhteşem doğal ortam birçok canlı türüne ev sahipliği yapıyor. Dağ keçileri, kartallar ve diğer yaban hayatıyla Kafkasya, doğa severler için bir senet. Dağ köyleri, geleneksel danslar, el sanatları ve yerel festivaller. Kafkasya'nın dağlık köyleri, zengin kültürel mirasıyla dikkat çekiyor. Geleneksel danslar, el sanatları ve yerel festivaller bu bölgenin eşsiz kimliğini yansıtıyor. Doğal rezervler, bilim insanları ve yerel halkın çevre koruma çabaları. Kafkasya'nın doğal zenginlikleri koruma altına alınması gereken kıymetli varlıklardır. Bilim insanları ve yerel halk bu muhteşem doğal mirası korumak için birlikte çalışıyor. Gün batımı manzaraları ve Kafkasya'nın sonsuz güzelliği. Kafkasya Dağları doğanın büyüleyici bir şölenidir. Bu belgesel, bu eşsiz doğal mirası keşfetmek için bir davettir. Gelin Kafkasya'nın muhteşem güzelliklerini birlikte keşfedelim.